Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Baklava hazırlamak için tek tek yufka açmaya hiç gerek yok. Sadece dört bezeyle bir tepsi dolusu baklava yapmak mümkün. Dilerseniz bayram için, dilerseniz özel günlerinize. Gelin sizler de hiç uğraşmadan bu güzel tarifi deneyin derim. Detaylı tarif için videoma geçelim. Yoğurma kabımıza bir adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ alıp karıştıralım. Bir buçuk yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir çay bardağı maden suyunu ilave edelim. Tarifimiz için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandık. Unun önce bir miktarını, üzerine de bir çay kaşığı tepeleme olacak şekilde kabartma tozunu ekleyip karıştıralım. Kalan unumuzu ilave ettikten sonra önce hamurumuzu toparlayıp ardından güzelce yoğuralım. Yaklaşık beş dakika kadar hamurumuzu yoğuralım. Sizler de biliyorsunuz ki baklava hamuru ne kadar uzun süre yoğrulursa o kadar güzel olur. Eğer bu aşamada mutfak şefiniz varsa mutfak şefinden de yardım alabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra eşit parçalara ayırıp dört beze elde edelim. Bezelerimizi kolaylıkla açabilmek için on dakika dinlendirelim. Üzerlerini hava almamaları için bir poşetle kaplayalım. dört su bardağı şeker tozunun üzerine dört su bardağı suyu ekleyip ocağın en büyük gözünde şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra ocağı kısalım ve kısık ateşte on dakika kaynatalım. on dakikanın ardından bir dilim limonun suyunu ekleyelim. Kabuğuyla birlikte içerisine bırakalım. bir dakikada limon suyuyla birlikte kaynamasını sağlayıp şerbeti soğumaya bırakalım. Şerbetimiz toplamda on bir dakikada kaynamış oldu. Dinlenmiş olan bezemizi masaya alırken diğer bezelerin üzerini tekrar kapatalım. Nişasta serpmiş olduğumuz masamızda ilk bezemizi açalım.
Yeterli büyüklükte açtığımız bezenin üzerine nişastayla kaplayalım ve kesikler karşılıklı gelecek şekilde üç çizik atalım üzerinden. Bütün parçalar birbirinin üzerine denk gelecek şekilde kapatalım. Arkadaşlar bu şekilde bir bezemizi açtığımızda araları da nişastalı olduğu için on iki beze üst üsteymiş gibi düşünelim. Yani toplamda sanki kırk sekiz tane bezeden biz bir tepsi baklava elde etmiş oluyoruz. Oldukça bu yöntem kolay. Böyle katladığımda son kısımda boşluk olduğunda üzerine de bolca nişasta tekrar sürüyorum. Hiçbir şekilde yani nişastasız kısımlar birbirine denk gelmesin. Arkadaşlar görüyorsunuz yufka açamıyorum diye hiç dert etmeyin. Ne dışarıdan hazır baklava alın ne de hazır yufka kullanarak baklava açın diyorum. Gerçekten kendi hazırladığınız baklavanın lezzetini hiçbir şekilde dışarıdan alınan baklavalar tutmuyor. Oldukça bu kolay bir şekilde böyle kat aralarına nişasta sürerek katlayıp kapatıyorsunuz ve merdane yardımıyla açıyorsunuz. Bu kadar kolay. Eminim sizler de en kısa sürede tarifimi deneyeceksiniz. Katlamış olduğumuz yufkalarımızı un serpmiş olduğumuz tepsimizin içerisine alıp üzerini poşetle kapatalım. Hiçbir şekilde hava almasın ve bu şekilde en az bir saat dinlendirelim. Arkadaşlar sürem kısıtlı olduğu için bir saat dinlendiremedim. Sadece on dakikanın ardından açtım. Muhakkak sizler en az bir saat dinlendirin. Böylelikle hem kolay bir şekilde açarsınız hem de aralarda nişasta olduğu için açtığınızda hiçbir şekilde yırtılma olmamış olur. Hamurumuzu tepsimizin boyutunda açalım ve kenarlardan kalan fazlalık kısımları keserek alalım. Ardından açmış olduğumuz baklava yufkasını tepsimizin öncesinden sade yağla yağlamıştım. Sade yağ ya da sıvı yağ, istediğiniz yağla yağlayabilirsiniz. Ve açmış olduğum hamurumu içerisine alıyorum. Kenarlardan baskı uygulayarak tepsinin her tarafına hamurumu eşit bir şekilde yayıyorum. Geriye kalan hamur parçalarını da değerlendiriyoruz. Elimizle kat aralarını aralayarak baklava hamurlarımızın üzerlerine gelişigüzel yerleştiriyoruz. Ara katlara iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı kullandım. Gerçekten çok lezzetli olmasını sağlıyor. Bütün baklava tariflerimde bu yöntemi deniyorum. Baklavalarımın üzerine sıvı yağ ilave ederken ara katlara muhakkak tereyağı kullanıyorum. Sizler de bu şekilde denerseniz güzel sonuçlar elde edeceksiniz.
İlk iki kat yufkayı tepsimizin içerisine aldıktan sonra burası orta kat oluyor. İri kıyılmış ceviz içini serpiştiriyoruz. Tarifim için yüz seksen gram ceviz içi kullandım. Dördüncü kat yufkamı da tepsimin boyutuna göre öyle göz kararı açtım. Ee, hiç kenarlardan fazlalıkları kesmedim. Var olan fazlalıkları şöyle elimle düzeltiyorum ve spatula yardımıyla kenarlarını düzeltip baklavamın üzerinin yufkasının düzgün bir görünüm almasını sağlıyorum. Dikdörtgen baklava tepsisinde hazırladım. Bugün baklava dilimlerimin farklı bir şekilde olmasını istedim. O yüzden kesim de biraz farklı oldu. Bence bu şekilde oldukça şık oldu. Sizlerin de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Eğer bu şekilde dilimlemek istemezseniz daha küçük kareler halinde kare şekilde de baklava dilimlerinizi kesebilirsiniz. Arkadaşlar, baklava hamurumu dilimlerken sizlerden küçük bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak kanalımın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz yüklemiş olduğum her yeni videodan haberdar olursunuz. Yorum yazmanızı bekliyorum. Hangi şehirden yazıyorsunuz? Tarifimi denediyseniz sonucu nasıl buldunuz? Olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Emeklerimizin karşılık bulması için beğenileri de o kibar elleriniz beğeni butonlarını da tıklarsa çok çok sevinirim. Şimdiden desteği olan herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sıvı yağı kaşık yardımıyla baklavamızın üzerine gezdirelim. Bu aşamada kuru kalacak hiçbir kısım olmasın. Bütün baklava dilimleri yağını almış olsun. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü üç yüz milim. Yani klasik su bardaklarıyla ölçersek bir buçuk su bardağına tekabül ediyor. E, dilerseniz bir buçuk su bardağı yağı da ölçüp baklava hamurunun üzerine gezdirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının en alt rafında ızgaranın üzerinde, biliyorsunuz baklava tepsilerinin taban kısımları kalın olduğu için geç pişer. Baklavamı yaklaşık bir saat içerisinde pişirdim.
Baklavamızı oda ısısında beş dakika dinlendirdikten sonra soğuk şerbetle buluşturalım. Arkadaşlar, güzel baklava yapmanın püf noktalarından biri baklavanın pişirme süresinin dikkat edilmesi, bir diğeri ise şerbetin kıvamıdır. Her ikisi de güzel oldu mu baklavanız çok çok güzel olur. Sizler de vermiş olduğum sürelere dikkat ederek baklavanızı hazırlarsanız Allah'ın izniyle çok güzel sonuçlar alacaksınız. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.